Avrupa ile bir saat farkı daha önce bu yaz saat uygulaması kalıcı değilken aramızda Avrupa ile bir saat yaz saat farkı vardı, ancak kalıcı hale gelmekte bir saat farktan 2 saat farka çıkıyor. Toplantılar, iş görüşmeleri, finans piyasaları, eş zamanlı uyum sorunları yaşanıyor. Üretim, ihracat, uluslararası koordinasyonda bir aksamalar oluyor. Ama Orta Doğu ülkeleriyle saatlerimiz artık aynı duruma geldi. Aslında bu çok önemli bir konu. Neden Orta Doğu'yla saat uygulamamız aynı duruma geldi? Yani zamanla birlikte yönümüz de Orta Doğu'ya doğru değiştirildi. Bu soruyu sormak zorundayız. Türkiye yönünü nereye çeviriyor? Orta Doğu'ya mı yoksa Batı'ya mı? Batı'nın hukukuna mı çeviriyor yüzünü yoksa Orta Doğu'ya keyfi yönetimlerine mi yönünü çeviriyor? Burada baktığımız zaman siyasi ve stratejik bir boyutu var bu uygulamanın. Kış saati uygulamasına geçmemek bir teknik tercih değildir. Bu siyasi bir tercihtir. Avrupa ile bağlarımızı gevşetip Orta Doğu coğrafyasıyla aynı saate geçmek zihinsel bir yön değişikliğidir. Türkiye saatini doğuya çevirdikçe demokrasiden, hukuktan, bilimden uzaklaşmaktadır. Saatler sadece zamanı değil, medeniyetin yönünü de gösterir. Bu yön artık halkın değil, sarayın saatine göre ayarlanıyor. Amaç nedir? Bu kimin yararınadır? Bu kararın gerçek amacı nedir? Enerji mi tasarruf ediliyor? Hayır. Kamu yararı mı gözetiliyor? Hayır. Halk mı kazanıyor? Hayır. Kâr eden kim? Elektrik dağıtım şirketleri, enerji tekelleri ve özel sermaye kazanıyor. Yani kazanan bir avuç, kaybeden milyonlar. Bu düzenin adı enerji politikası değil. Enerji rant politikasıdır. Çağrımız nettir. Enerji Bakanı'na ve yürütmenin başı olan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Devlet halkın refahı için vardır. Devletin saati şirketlerin karına göre değil, vatandaşın yaşamına göre ayarlanmalıdır. Anayasanın 5. maddesi der ki, devletin temel amacı kişinin refah, huzur ve mutluluğunu sağlamaktır. Bugün bu ilke çiğnenmektedir. Karanlıkta kalan çocuk, huzur bulamayan kadın,